Abicim şöyle bir durum var. Ben bu görüntüleri tekrar burada...
Ay çünkü ben senden tam tersini bekliyordum.
Hayır, neden?
Sen beni şaşırttın.
Bak. Şaşırttım. Şimdi ben sana şunu söyleyeyim.
Evet.
Şimdi bak, ben burada bu görüntüleri tekrar vermek istemem.
Evet.
Ama Asena'nın Merve'ye olan davranışlarıyla Ertuğ'un şu an Asena'ya yaptığı davranışları ben üst üste vereyim. Bak arada yani hani balıkla kuş kadar, elma ile armut kadar, yani bir tanesi Güney Kutbu bir tanesi Kuzey Kutbu kadar ciddi farklılıkları olan iki görüntü bu Murat abi.
Tamam.
Sen şimdi bu ikisini aynı kefeye koyamazsın.
Evet. Ben?
Yani şimdi bak şöyle.
Söyle.
Asena Merve'nin üstüne defalarca gelerek, seni döveceğim diye önceden tehditler savurarak, bilinçli, istekli bir şekilde kızın arkadan saçından tutarak sallaya sallaya Kadir İnanır'ın filmlerindeki gibi bir o tarafa bir bu tarafa götürdü.
Asılarak.
Tamam, tamam.
Şimdi biz Ertuğ'un yaptığı davranışta ise Asena'nın Ertuğ'un oyun sonu çok negatif bir anında oyun içinde olan bir de bir tanesi adada daha sakin bir ortamda, yani bunların hepsi değerlendirilir.
Evet.
Adam oyunu bitirmiş, bir şekilde oyunu kaybetmiş, Asena karşısına geliyor, hareketini yapıyor. Şimdi normalde futbolda falan bu hareketleri yapsalar biliyorsun neler olduğunu birçok kez izliyoruz.
Evet. Evet.
Yani burada Ertuğ ben bu Asena'yı bir yerde kıstırıp döveyim diyor mu sizce yani?
Ama Furkancığım bak benim derdim şu. Benim derdim şu. Ben sana şunu söylüyorum. Sen ne dedin abi? Sen dedin ki bundan önce. Aynen yine böyle tartıştık. Sen dedin ki istediği kadar sabaha kadar tahrik etsin, vurmayacaksın kardeşim. Survivor'da vurma yok dedim, beni kanter içinde bıraktın geçen sefer. Yarım saat seninle tartıştık. Ama şimdi aynı fikrinde değil misin? Demek ki görüşlerin değişmiş. Onu demek istiyorum sana. Yani sen o görüşte olan bir adamdın. Şimdi ne oldu yani şimdi?
Ama ikisi arasındaki bir farklılık.
Ne fark işte yine vurmayacaksın diyorsun. Adam vurdu vur. Dedin ya Survivor'da vurmayacaksın kardeşim. Vurmayacaksın, ne yaparlarsa yapsınlar.
Abicim bak şimdi şöyle bir durum var. Şimdi bu arada sevgili Acun abi yayına bağlanmak istiyor. Ben de... Alo.
Selamlar.
Acun abi merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Hoş bulduk. Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Yayında takip ediyorum bir yandan. Ama yani o sırada da bir Zoom toplantısındaydım. Biraz ortadan girdim gibi ama bu Ertuğ konusunda neredesiniz şu anda? Sen bir özetler misin bana?
Abi nasıl şu anda yani o kadar özetleyemem ki. 45 dakikadır tartışıyoruz şu anda ama yani tam ikiye ayrıldık mı gibi diyeyim biraz. Öyle durumdayız şu anda yani.
Yok, aslında çok aynı yerlerdeyiz de.
Yani aslında aynı yerlerdeyiz.
Yok biraz sanki Murat şey mi? Hareketi tasvip etmiyor ve hani biraz kasti mi buluyor? Onu merak ettim galiba, öyle mi oldu?
Yani hareketi tasvip etmiyor, biraz kasti mi buluyor?
Evet patron, kasti buluyorum, ceza alması gerektiğini düşünüyorum.
Ya açık söyleyeyim. Bence yani açık konuşmam gerekirse burada iki tane alternatif var. Bir alternatifi düşünürsek ceza değil başka bir şey de alması lazım. Ama o alternatifi ben asla düşünmüyorum. Yani şöyle anlatayım. Oradaki nabız yüksekliğini, böyle oyun konsantrasyonunu hepsini bir araya koyuyorum. Ve öyle baktığım zaman da bir insanın etrafındakileri algılamamasını çok çok normal buluyorum. Yani etrafın algısı kesilebilir. Ertuğrul de zaten değişik bir çocuk. Hani beyin yapısı itibariyle böyle dikkat ederseniz takıntılı insanlar, hafif takıntılı, belli konulara böyle konsantre olup algıyı o tarafta çok şey yaparlar, fokuslarlar. Yani oradaki olayın tamamen bir trafik kazası olduğunu düşünüyorum ben. Yani benim şahsi görüşüm yani bu tabii ki.
Müsaade edersen hani dinleyemedim dedin ya patron. Eğer bir lokma özet vereyim mi sana? İster misin yorumlarımla ilgili?
Tabii tabii.
Efendim?
Tabii.
Tamam.
Tabii tabii.
Şimdi şöyle, ben şöyle söyledim. Şimdi bu arkadaşımız Ertuğ kardeşimiz tabii ki bir yarışmacıdır. Yarışmacı olduğu için bütün yarışmacılara saygı duyuyoruz. Ama biz burada şimdi bir yorumcu olarak da yorumlarımızı yapmakla mükellefiz. Yapmazsak zaten akşam yastığa başımızı koyduğumuz zaman uyuyamayız. Ne gördüysek onu konuşuyoruz. Benim gördüğüm şu. Bu arkadaşımız daha önce oradaki şimdi bir yarışmacıya diyeyim hadi. Bir Nefise'ye bir küfür etti. O bir. İkincisi şimdi diğer bir yarışmacının geldi karnına vurdu. Ve bu arkadaşımız ikinci kez böyle bir şey yaptı. Ve daha önce de mesela Merve ile Asena arasındaki tartışmada Merve Asena'yı tahrik etti. Asena Merve'nin saçlarını çekti. Asena 6 kez yemek yememe cezası aldı. Şimdi burada velev ki Asena gitti Ertuğ tahrik etti diyelim. Fakat adam vurdu. Şimdi o zaman bu arkadaşın da ceza alması lazım eğer etik olacaksa. Benim fikrim bu. Yani orada ayrımcılık yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ben nasıl Asena'ya 6 ceza verildiyse o takdir sizindir, oradakilerindir, benim haddime düşmez. Ama ben bir yorumcu olarak aynı şeyin bu arkadaşa da verilmesini düşünüyorum. Bir seyrettiğim zaman bunları görüyorum.
Peki şöyle diyeyim ama açıklamasında peki ben Osmancan zannettim diyorsa?
Özetim bu. Efendim?
Osmancan zannettim diyorsa.
Açıklamasında ben Osmancan zannettim diyorsa?
Osmancan zannettim diyorsa sallıyor patron. Sallıyor yani, arkadaş sallıyorsa biz ne yapalım?
Osmancan'a vurabilir miydi yani?
Hayır şöyle, hayır öyle dedi zaten.
Ha işte öyle diyor. Yani bak ben sana sayayım sevgili patron dediklerini.
Kasti yapmamış arkadaş. Farkında değilmiş. Yeşilden dolayı Osmancan zannetmiş, tişörtünden dolayı. Selam gibi algılamış. Seni görmedim diyor. Ya uzaydan geldi bu arkadaş ya biz uzaydan geldik yani. Böyle bir şey hayatımda görmedim ben.
Ama peki Asena'nın bir şey ekleyebilir miyim?
Başıma çok gelmiş bir olay. Murat, bunu ben şöyle değerlendiriyorum. Hepimiz farklı yaratılmışız. Senin açından bu olayın kabul böyle görmesini çok iyi anlıyorum. Ve bütün konuşmalarına da bütün dediklerine saygı duyuyorum. Ama sen şöyle değerlendiriyorsun. Kendin böyle bir şey yaşamayacağın için başkasının yaşamasını da kabul etmiyorsun. Ama ben de diyorum ki sana, ben ne insanlar biliyorum. Yani başıma gelen birkaç olay anlatayım size.
Evet.
Adamın gözü içine bakıyorum. Adam arkadaşım, o anda adamı görmüyorum. Bana sonra bozuk atıyor. Diyor ki beni görmedin diyor. Ben selam vermedin diyor. Diyorum ki görmedim. İnandıramıyorum. O anda ama aslında gözüm çünkü ona bakıyor ama onu görmüyorum. Lütfen bu olayı şöyle değerlendirelim. Yarışmacımızın ifadesine de saygı duyarak ve pozisyonu da ben de incelediğim zaman zaten bir yöne doğru giderken bir tarafa doğru hareket yapıyor. Gidip de birisiyle konuşup bak seni çok fena yaparım diye bir tane vurmuyor zaten. Yani bu konuda emin olmadığımız bir konuda ben Ertuğ'u kesinlikle töhmet altına bırakmayalım diyorum. Bu olay benim açımdan yarışmacının ifadesi de esastır. Bütün dediklerinin hepsini de birbirinden ayrı ama genel mantığında şu var. Yani fark etmedim diyor aslında. Yani o an hakikaten yanında bir karartı görüyor. Ya böyle şey olur mu diyor. Bir şey diyor. Bir tane vuruyor böyle, tamam mı? Ha, özür dilemesi gerekir, evet. Ama buradaki fokus asla Asena olarak görmüyorum. Hani dediğim gibi bunun adı bazen kazadır. Sevinirken de insanlar birbirini sakatlıyor bazen. Ne bileyim işte çok seviniyorsun, farkında olmadan bir tane vuruyorsun, o da oluyor. Burada da şey oluyor işte dediğim gibi açıkçası yani Ertuğ'un algısındaki tamamen oyun sonu, adrenalin yüksekliği, açlık hepsini birleştirdiğimiz zaman algısındaki yanlış bir yansıma diyelim aslında buna. Yani o yüzden benim kalbim rahat yani. Bakıyorum pozisyona, çocuğun asla ben gideyim aslında ne vurayım diye bir düşüncesi olduğunu düşünmüyorum. Öyle biri değil o çocuk zaten. Hani bu arada onu da biliyoruz. Yani ben tahmin etmiyorum ki aramızda da öyle biri olsun yani. Bir kadına vurabilecek biri bizim yarışmamızda asla hiçbir zaman da olmuş bir şey değildir. Olacağını da düşünmüyorum.
Acun Bey, benim şöyle de içim rahat. Asena'nın kendi ifadesi var. Farkında olmadığının farkındayım diye. Yani zaten biz bunu da baz almayacaksak neyi baz alacağız? Asena kendisi farkında...
Yok, Asena bir önce bir yerlere sürmeye çalışıyor olayı da. Ondan sonra kendi de anlıyor yani.
Evet.
Olayı da uzatmıyor fazla.
Aynen.
Yani baştan böyle bir aslında öyle yaptım. Yani, ama dediğin gibi Asena'nın ana eleştirisi kardeşim dikkat etsene aslında.
Aynen.
Dediğin gibi kısa özeti o.
Yani sonuçta tabii ki hepimizin görüşleri ayrı olabilir. Zaten hepimiz aynı görüşte olsak dünyada yaşayamayız patronum. Senin görüşün öyle, benim görüşüm öyle. Senin görüşüne saygı duyuyoruz.
Sonuçta ceza gelmiyor.
Tabii tabii aynı şekilde zaten fikirler ayrı olmalı.
Tabii.
Dünya böyle güzel olacak. Burada da hepimizin fikri ayrı da olabilir. Ben de zaten yayına bağlanmamın sebebi hani kendi fikrim içimde kalmasın diye. Sağ olun, Furkan'dan rica ettim. O da yayına aldı. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum.
Estağfurullah abi.
Estağfurullah.
Kanal bizim.
Allah evli barklı evlilik nasip etsin.
<laughs> Patronum inşallah Furkan'ın düğününde görüşeceğiz.
<laughs> İnşallah, inşallah. <laughs> İnşallah, inşallah.
Tabii tabii inşallah. Biz onunla güzel şeyler planlıyoruz. Anlatırım sana sonra.
Tamam inşallah inşallah.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Tamam, çok çok öpüyorum hepinizi.
İyi geceler.
Sağ olun. Sağ ol.
Abi hararetli tartışmayı bir gün bizzat burada olmanızı çok gönülden isteriz.
Sıcak sıcak geleceğim.
Hararetli tartışmamız için de.
Ama panoramaya sözüm var. Önce panorama yiyeceğim. Sonra sizdeyim.
Tamam.
Tamam, tamam eyvallah.
Bekliyoruz.
Sıra ondan tamam.
Sevgiler.
Sağ olasın.
Tamam eyvallah, iyi geceler, iyi geceler.